Alisa nereye geldik kızım? Anlat bakalım.
Crystal Family Otel'e.
Crystal Family Otel'e geldik değil mi?
Otelimize geldik. Alice, чемодан взяла? Давайте заходите. М?
Ödememizi de yapıyoruz.
Alisa misafir bilekliği takıyor. Bak. Benim de var. Benim de var. Milena hazır mısın Alisa?
Şuraya bir adres, telefon, imza rica edeceğim.
Girişimizi yaptırıyoruz şimdi otele değil mi? Tatili başlıyor.
<laughs>
Evet, Alisa'nın bilekliği şimdi Mine'ye de takılacak bileklik. Benim de var. Nerede ya? Bileklik.
Benim de var.
Evet. Şimdi Mine'ye de olacak. Değil mi?
Aa, aşkım da bilekliği takıyor.
Mine'ye de takıyor.
<laughs>
Gülüyor.
Böyle istemiyor. Nazlı. Her zaman.
Hoppa, hoppa.
Şöyle bir yirmi bir on altı
Ve şimdi biz odamıza gidiyoruz. Wow. <laughs>
Gidiyoruz.
Bakalım nasıl bir oda çıkmış bize. İki günlüğüne.
Havuz kokuyor burası. Evet. Yine kokusunu aldı.
Ne?
Kapalı havuzun kokusunu aldı yine.
Kapalı havuz mu kokuyor?
Evet.
<laughs> Ne güzel. Oraya, oraya da bakacağız.
Evet, kapalı havuz var burada çünkü.
Oo. Bizim odamız iki bin yüz on altı.
Aşağıda sofa servis odası var. Direkt merdivenlerden aşağı indiğinizde.
Wow.
Oradan karşıda
Tam kızların istedikleri gibi. İki katlı, iki katlı yatak. Uhu. Класс. Да? Разбуемся для приличия. Ух ты! Смотрите, не упадите сверху. На первом этаже как хорошо и практично с детками. <laughs> Класс. Ух ты!
Evet Alisa. Alisa. Alisa bakar mısın?
Küçük yok.
Biz odamıza geldik. Tatil başlasın. Hazırlıklar başlanıyor. Alisa'nın terliklerini giydi.
İnsanlar rahatsız oluyor. Evet, çift kişilik Alisa'nın istediği gibi bunu istiyordu nedense.
Evet.
Buna bir hastalığı var Alisa'nın.
Açtım. Açtım.
Evet. Evet. Oo, dolapta içecek şeyler de var. Tam Milena'nın aradığı şeyler. Ha.
Bakayım.
Evet, kola, fanta. Çok sağlıklı şeyler değil bunlar çocuklar.
Burada var.
Bunlara dokunmuyoruz, tamam mı?
Ama Milano'nun sitesi var.
Hı. Fotoğraf çekiyorsun bunları, tamam mı? Oraya gel.
Yaşasın!
Oraya bakar mısın?
Patates!
Kızlar şimdi yemeği seçecek.
İçinde ne var?
Bir bak içinde ne var.
Şuna bakalım, bundan birer tane alalım.
Milena.
Tamam.
Ne var?
Kızların babası ne alıyormuş bakalım?
Tamam.
Makarna. Oh.
Neyle bakalım?
Evde makarna yoksa makarna alıyor. Büyük bir restoran var.
Birer tane.
Так, что же мамочке взять? Салатики, салатики, салатики. Kızlar. Restoranı bulduk, yemeğe oturduk.
Öğlen yemeğindeyiz değil mi?
Çocuklar otelde ne yer, değil mi? Evet.
Maalesef otelde makarna yiyor.
Maalesef her zamanki gibi makarna, cips. Aynı şeyler.
Değişmiyor.
O kadar çok çeşit varken.
Alisa acıkmış zaten yemek seçmeyi çok seviyor. Özellikle otele bunun için geliyor. İstediği kadar.
<laughs> İstediği kadar makarna, cips.
İstediğini seçiyor. Daha şimdi makarnayı bitirecek. Şurada yan tarafta şey var. Abur cubur e, standı var.
<laughs>
E, pastaların, tatlıların olduğu yer. Hemen gözü oraya dikti. Yavaştan oraya doğru kayacağız değil mi? Sen var ya sen çok felaket bu Alisa. Hadi biz yemeğimizi yiyelim. Sonra videoya devam edelim. Tamam?
Makarna nasıl yenir? Hopla! Ay. Fırtına gelmiş mi?
Havuz var orada.
E hani biz bugün güzel dolaşacaktık.
Beş altı
Yağmur. Rüzgar.
Gidelim, gidelim ben de, gidelim.
Evet, nasıl? Alisa nasıl?
Eh.
Kapalı havuz var orada.
Evet, nasıl Alisa, güzel mi?
Olmadı böyle ya.
Nasıl oldu? Biraz yağmurlu bir güne denk geldi.
Yarın olmayacak yağmur sanırım.
Ama yarın güneş olacak değil mi?
Yarın güneş olacak, güzel olacak.
Evet, biraz kendini.
Hava soğumaya başladı. O.
Anamla babam nerede?
Çay mı içelim yoksa? Hadi çay içelim. Hadi burada bir çay içelim kızlarla.
Güneş yapalım, güneşte içelim mi?
Evet.
Ha? Şurada ileride bak güneş var. Park var bak çocukların
Tabii ki yazın tatil yapmak daha güzeldir. Bizim şa- bizim şansımız bu kadar.
Bunu da yapsaydık değil mi? Yapacak bir şey yok. Yakında tekrar geliriz. Yazın tekrar geleceğiz. Değil mi? Buradan tabii arabayla doğru orada rengarenk oyun alanları var.
Wow. Wow.
Çocuklar için. Tabii deniz
Renkli renkli. Bakın bakın renkli renkli.
şemsiyeler var ne güzel değil mi?
Üşüdünüz mü? Kızlar? Üşüdünüz mü? Hey! İkizler. <laughs> Bakın bakın bakın.
Deniz ne kadar felaket bir fırtına var burada denizde değil mi? Evet, Antalya. Maalesef. Bir gün turuncu uyarı verdi zaten. Uyarı verdi denizlerde fırtına var diye felaket bir felaket.
Woo!
Maalesef Antalya'nın sağına soluna belli olmuyor.
Fırtına olacak.
Böyle durumlar olabiliyor bak.
Bak burası çok güzel.
Var diğer tarafta yanlar.
Deniz de çok yakın. Rüzgar yemeyelim de. Woo! Çok güzel.
Çok felaket bir fırtına var. Oo, denize gelip kumda birazcık iz yapalım dönelim geriye.
Bir, iki, üç.
Hop anne kalk yok.
Yuhuu!
Dalgalara dikkat et arkana. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Herkes kaç yapıyor. Yeter bu yana.
Koşun, koşun, koşun. Kaçın, kaçın, kaçın buradan. Woo! <laughs> Kızlar, сейчас у нас перерыв на кофе.
Kaçtık. Yağmurdan kaçtık vallahi.
Yağmurdan kaçtık, evet.
Denizde felaket yağmur vardı.
Oh.
Artık çocuklarla birer waffle.
Coffee break, değil mi? Tamam canım, al. Al senin, дай, пожалуйста, вилочку. Возьми, canım. Папа, ты нам возьмешь чай?
Canım ha?
Зеленый чай. Afiyet olsun.
Denizde, denizde kalpleri zor yaptık vallahi. Yağmurdan zor kaçtık.
Sen вообще mont giymedin.
Evet, yok normal normal.
Çok soğuk.
Çocuklar tabii
İnşallah yarın güneş olur. Dolaşırız biraz.
waffle'ı görünce durduk.
E, fırtına gelmiş ha.
Alalım mı çaylı çocuklara?
Arkadaşlar dışarısı çok yağmurlu. Onun için buraya geldik.
Yine mi yer değiştirdiniz?
Evet, felaket yağmur var dışarıda, kaçtık vallahi.
Yer değiştirip duruyorsunuz siz de ya.
Kapalı oldu. Felaket yağmur var.
Havuza gideceğiz.
Evet, birazdan havuza gideceğiz değil mi?
Böyle güzel bir kahve var. Her zaman çalışabiliyor. Dondurma varmış. Ah, bunu çocuklara göstermeyelim. Dışarıda oyun parkları var. Oraya da geçeceğiz. Lobi. Büyük güzel bir yer. İşimiz çok. Gezecek bowling de var. Süper.
Ne yapıyoruz şimdi? Yağmurdan zorla kaçtık değil mi?
Evet.
Burada tatlarımızı götürüyoruz. Waffle aldık. Sadece çikolatayla. Çikolata olsun, ne olursa olsun. Değil mi? Var ya, çikolata canavarı bunlar.
Evet.
Şunlara bak, şunlara, şunlara bak. Alisa yine, Alisa yine yapacağını yapıyor. Holiganlığını yapıyor. Çikolatayı ona, çayı çikolataya. Hepsini birbirine böyle karıştırıyor. Şuna bak.
Al.
Yine var ya canavar. Tek dişi kalmış canavar. Ha.
İki dişi kalmıştı.
İki dişi mi kalmış? <laughs> Ha, Milena'nın? Milena kaç dişin var senin? Ha? Milena her zaman utangaç, çekiniyor. Yavaştan alışacağız Milena'yla videolara. Biz yokken video yapıyor okulda. Biz varken video yok. Değil mi?
Bizi izleyin, başka yerleri gezeceğiz. Siz de görün, siz de gelin. Hadi hoşçakalın, başka yerleri de gezeceğiz. Ve siz bizi izlemeye devam edin. Bay bay.